Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
<laughs> Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız
Evet. Mutlaka abone olun.
işte ben devam.
Ne yapıyoruz?
Hadi. Kanalımız
Oyunumuz. Hadi oyuna geçiyoruz. Önce kime soracaksa gözünü
evet.
Oyunu anlat.
Ben
kapatıyoruz.
Ee?
Orada bizim kameraman bir tane rengi kameraya gösterecek. Ondan sonra gözümüzü açıyoruz.
Bu renk örnek.
Örnek mesela mor rengi.
Örnek bu renk.
Ee, ben de ondan sonra gözümü açacağım. Eğer doğru bulursam ondan kurtuluyoruz.
ondan kurtuluyor. Eğer yanlış yaparsan turuncuya gelip başına gidiyor.
Aynen. Hadi.
Muhammed'de yine bir sinsilik var neyse.
Tamam. Hadi. Hadi başlıyoruz.
İki başına
Taş kağıt makas yapı aranda kim başlarsa. Bir tur, bir tur, bir tur değil mi arkadaşlar?
üç, üçe kadar. Üçe kadar.
Hadi.
İki tane, tam, art, tamam arttırıyorum bir tur.
Yok, tek tek tur, tek tur. Bit. Önce ben kazandım.
Gözün, gözünü kapat.
Muhammed'e soracaksın. Muhammed gözünü kapat. Sakın bakma. Ha, hile, bu oyunlarda hile yapmayın oğlum.
Kamerada arkadaşlarımıza göstereyim ilk önce hangi renk.
Hadi.
Ee, su arkadaşlar.
Tamam.
Bitti. Bu rengi.
Hadi. Şimdi rengi bul.
Ben diyelim ilk ablam mor yapar ama buna yakın bir şey olabilir.
Orada kaç tane çeşit var baba renklerden? Sudaki hangi renk? Mavi yanındaki hangi renk?
Bu mu?
Hadi. O, onun yanındaki.
Saman rengi diyorlar buna. Valla buldum. <laughs>
Ben buna dedim ilk, ilk dedim ablam en sevdiği kameramız yani en sevdiğim mor rengi.
Kurtuldu. Tamam.
Ve morun bu tarafında turuncu ve beyaz turuncu.
Ah. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kafa çalıştı.
Hadi kapat gözünü kapat.
Aynen.
Şimdi başlayalım.
Tamam.
Yok, bakmayacağım ben, hile yapmam oğlum.
Ay sen hile var.
Tam gözüme basma ama.
Yine arkadaşlar gösterelim. Tamam bitti. Baba baktın mı? Ben daha koymadım.
Gördüm. Yere koyduğu zaman gördüm.
Baba tam kapat.
Hadi tekrar.
Allah'ını seversen ya.
Oğlum gözüme bastırma. Şöyle şöyle uzak tut.
S.
Ha, şöyle şöyle la.
Tamam.
Bitti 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 bitti.
Çok kolay.
<laughs> Yine
Evet.
Ben diyorum ki mavidir.
Muhammed hayır söylemeyeceksin. Söylersen eleniyorsun.
Hadi oraya.
on tur bekleyeceksin. Dur ya. Yine bu rengi kullandım arkadaşlar.
Yanlış gel gel.
Yanlış mı?
Ere.
Evet yanlış.
<laughs> E
<laughs>
Ben
niye doğru dedin o zaman?
Yo dedim.
Ha.
Baba Muhammed doğruyu söyleyebilir her anda. Muhammed bastırma.
gel.
Dur, dur şunu çıkarayım.
Adamı boğacaksın Muhammed babayı boğacaksın.
Gel.
Adam yeni bak.
Yok yok bir şey olmaz. Dur.
Böyle yapıyor Muhammed kafanı bastıracak ben eminim.
Yok yok bir şey olmaz.
Ben her zaman birinciliği kazanırım.
Bardağı bari ka bardağı kaldırın bari.
Dur. Şunu şöyle şuraya bırakayım.
Gel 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 gel.
Elinde kalsın Muhammed bardak.
Annem güzel güzel güzel.
Daha ben kaldım.
Ay dine la. Oo.
Gel burada çeksin.
Vur vur vur.
<laughs> Oo. Baba saçın
Tamam.
<laughs>
gitti.
He?
Saçın aslı oldu. Bıyıkları tam yakıştı sana beyazlık.
Tamam bir şey olmaz hadi.
Videoda bakarsın.
Sıra, sıra kimde?
Ben de.
Zaten Muhammed'den. Ben gözünü kapatsın Muhammed ve hayır ben görüyorum.
Evet. Evet.
Uuu, bulamayacak.
Tamam.
Dur ben koyayım.
Tamam koy şimdi.
Tamam bak şundan düzeltiyorum.
Üste koyma öyle açık bırak bir şey olmaz.
İşte açık bırakacağım.
Neyse. Tamam hadi.
Şöyle yapayım. Dağılmasın hiçbir yere.
Tamam hadi Muhammed.
Açayım.
Aç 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 tamam. Bastırma gözünü o kadar.
Bulduk bulduk.
Bu.
O nerede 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 nerede?
Barbie baksın. Hayır.
Nereye gitti?
Ha bu.
Ana yaklaşmış.
Eh eh eh.
Hangi renkler? Ben iki renk benziyor.
Yaklaşmıştın.
İki renk benziyor.
Yok, hiç de birbirine benzer. Bunlar birbirine benzer mi? Benzemiyor.
Heh, ben orada göremediğim için şunu da yerleştireyim.
Tamam.
Şunlar söyle.
<coughs> Hadi dur.
Voila.
Gel.
Baba.
Dur dur dur
Ne?
Baba.
açık. Dur
İntikam.
Aa, elde kapat.
dur gülmen. Gülmen geçtim.
Tamam hadi gel.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam dur.
Tamam. Evet, boş ver, yapma öyle yapma.
Oh ne güzel. Ana geldi.
Tamam.
ee,
Evet sıra bende.
Hop.
Dur dur.
Ben yapacağım.
ee, ben hangi renk seçeyim?
Gözüme bastırma oğlum bak ben bastırmıyorum ki ya böyle yapıyorum.
Bastı mı?
Bakmıyorum.
Hmm, hangi renk?
Oğlum bak böyle böyle böyle.
Hangi renk?
Ben yapacağım.
Hmm. Su olsun ya.
Hmm.
Ay, dur dur iki tanesini aldım.
Biraz seri ol.
Su arkadaşlar. Tamam, yerleştireyim, çok belli oluyor. Bir, iki, üç açabilirsin.
Ha.
Voila, saçın gitti ama yarısı nasıl banyo yapacaksın ki anlamadım ben. Hayır.
Evet.
Evet.
Baba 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 baba.
Evet. Evet.
Baba hayır baba. Baba. Hayır. Onun yanındakiydi.
Yanlış.
Vallahi ilk başta aslında ona koymaya düşündüm ama son anda vazgeçtim ya.
Aa.
Allah Allah.
Masada mahvoldu. Şimdi işler bana kalacak.
Asıl kamera önü.
Hadi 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 tamam.
Yüz on yüz koy.
Ha, dur dur. Dur, dur. Ha, evet hadi. Hadi gel. Hayır yapma.
Hayır. Muhammed. Baba. El Fatiha Fatiha arkadan okarız.
Tamam kaldı. <laughs> Allah. Arkadaş ya hala harareti bitir.
Baba bari kıyafetini sil. Bari kıyafetini sil baba, mahvoldu pijaman.
Tamam tamam hadi. Hadi hadi.
Hadi yapalım.
Ee, Muhammed gözünü kapat. Hmm.
Ha.
Arkadaşlar su renk yerleştireyim, bekleyin.
Muhammed Fernando'nu açabilir, ben bir yerleştireyim. Tamam. Bir, iki, üç açabilirsin.
Hadi.
Si, si. Oo.
Gördün mü?
Görmem.
Yok.
Yalan söyleme.
Ben görmem. Sen ben görmem.
Gördün mü görmedin mi?
Ben bu oyunun ustasıyım arkadaşlar bakın.
Muhammed hayır.
Gel.
Muhammed hayır.
Gel.
Baksam insan yalana.
Bir.
Haydi.
Kim? E, ne yapıyorsun?
Ne?
Ben buldum.
Evet, Muhammed doğru bulduğu için bir daha kafanı koyamazsın ki sen.
He pardon pardon sıra bende. Doğru hadi.
Ee, gözünü kapat. Muhammed tamam, sıkı bastırma adamın gözüne. He.
Ne bas?
Tamam.
Hadi.
O bardağı çek onu Muhammed. Yine bu.
Tamam he.
Beseklen, beseklen. Yani bekleyin manasında.
Kullanıcı koy.
Aç.
Hadi. En kolay soru.
Adamın gözüne ne yaptın sen Muhammed? Şimdi her yer kapkaranlıktır.
Evet.
Hadi. Hadi. Çok kolay.
İpucu da var oyunda değil mi baba?
Yok.
Hayır.
Hmm. Ama biz o...
Hangi renk? Ha bu. Olmaz mı?
<laughs>
Yok.
Hangisi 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 geliyoruz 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 geliyoruz.
Ağzımı tutacağım, dayanamıyorum. Ha bak, aklını kullan, mantığını yürüt.
Aa. <laughs> Hangisi? Muhammed hangisi?
Ben
Hayır.
Bu olsun.
de gözüm.
Doğru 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 doğru.
<laughs>
Alkış, alkış. Hayır.
Hadi.
Senin için üzülecektim.
Doğru ne?
Sıra Muhammed'de.
Evet Muhammed. Ha.
Hmm. Baba hangi rengi kullanacağız? Çok büyük şaşırdım. Hmm. Bu olur mu diyorsun?
Bilmiyorum hadi.
Bu arkadaşlar geliştireyim.
Yap.
Son iki, üç, dört.
Açtım.
Finish.
Hadi bul.
Ya şundadır, ya bundadır, senin.
Helvacının kızında.
Ondadır.
Doğru.
Buldu. Tamam.
Yo oraya.
He oydu. Tamam.
Ay ses var.
Hayır ben de bulmuştum ama.
E tamam ses var benim şu an bitti.
Gözünü kapatacak.
E şimdi sıra ben de buldum sen de buldun.
Baba gözünü kapatacak.
Ha gözümü kapat. Pardon ben diyorum gene başımı içine koyacağım onun içinde.
Daha oyunu bilmiyor.
Su arkadaşlar an anlamışsınızdır. Açabilirsin.
Anladı anladı.
Ha.
Ah. Ben koyayım ben koyayım.
Evet. Hayır ben şimdi sıra
Muhammed
Sen de git.
bende ben koyacağım.
Gel.
on tane bastıracağım o kafana. Bunu.
No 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 no.
Baba yapsana de ki helvacının kızında da onu yapsana baba sana.
Yo dur. Dur bir dakika bakalım hangisi mesela eğer ben olsam mesela hangi rengi kaldırırdım?
Benim renk benim içimde olsaydı.
Ne oldu ben giderim.
Hangi rengi kaldırdım?
Ben senin yanında sorayım.
Gel.
Olmaz o değil. Dur.
Ben bu kelime. Sakın.
Hey, sakın.
Ne yapayım?
Oğlum hangisi oğlum? Hadi.
Ben nereden biliyorum? Ben
Hadi söyle, kopya ver, kopya ver hadi.
yapıyor mu?
He, hadi söyle söyle.
<laughs>
Budur değil mi?
İpucu vereyim baba.
Evet.
Budur.
Evet olur.
Hayır.
Budur.
Evet.
Budur. Budur.
Evet.
Oha.
Bu olsun ha, ne olacak sanki? <laughs> O mu?
Gözüm ağrıdı.
Dur şunu şöyle getir şuraya. Hadi.
Hmm. Ne yapayım?
Evet.
Dur.
Evet.
<laughs>
İki rengi kullanabilir miyiz? İki rengi.
Hayır.
Yok tek renk, hadi tek renk.
Açabilirsin.
Hadi sıra sende. E, o renkten başka renk yok mu kızım?
Doğru mu?
Sürekli onu kullandın sen de.
Doğru mu?
Baba. E baba bir baba.
Doğru. Ben, ben sandım. Ne oldu gittim dedim.
Tamam hadi buldun.
Yapayım.
Ya.
Hadi.
Helvacının kızında.
Sıra.
Bitti.
Gözümü çok bastırıyorsun oğlum, çok bastırıyorsun.
Yok yok abi.
Ama sen gözümü böyle yapıyorsun. Ha, heh. Hadi he.
Yeter. Yeter Allah aşkına yeter.
Yap.
Evet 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 evet. evet. One, two, three, four, five.
Four, five. Ne haber?
Doğru mu? <laughs> Buldum, buldum. Evet arkadaşlar, son oyun.
O da benim oyun.
Evet. Bakalım kim bu sefer kimin başı una girer.
Hmm.
Hadi bakalım. Oh my God. Yes. Tamam, okey, koy.
Koy.
Açtım. Hadi bul. Vallahi buldum.
Hile yapıyor. Hile yapıyor bana ne görüyordu.
Yok, nasıl yapacak gözlerini ben kapatıyorum böyle, nasıl görecek?
Bir bak sen yap abi, kes kendi gözüne bir yap. Görüyorum de.
Hadi. Sıra bende. Dur ben kapatayım şöyle.
Hayır ben bu.
Bana.
Ha.
Sen hile yapamıyorum.
Hmm.
Oğlum gözümü bastırıyorsun.
Hiç kullanmadığım bir rengi kullanayım.
Tamam mı?
Hayır eleştireyim.
Tamam mı?
Hayır.
Hayır.
Tamam mı?
Hayır. A Yesterday.
Tamam mı?
İnşallah abi. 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 Abi.
Anam ben hangi rengi kullandım unuttum.
Ben biliyorum.
<laughs>
Bu olsun, ne olacak?
Evet oldu ya. <laughs>
<laughs> Kime vuruyorsun?
Yanlışlıkla buldum ya.
<laughs> Hadi.
Dur ben de kendi kafamı vuracağım.
Yok. Niye koyuyorsun? Dur bir daha. Son kez kim başı ona girecek hadi. Ne yapıyorsun ha? Onu mu yiyorsun? Hadi. Hadi otur.
Iy, bu diyor.
Hadi.
Sevmedim seni.
E sürekli aynı şeyi kullanma.
Kızlar baba de, e, çıkardım.
He, az önce ben buldum, tamam. Hadi hadi. Hadi hadi bir tane bul hadi. Ah kulağım acıdı. Hadi.
Su.
Tamam. Koy.
Bu köpekçi.
Tamam. Açtım.
Yes.
Hadi. Alttan kaçırdım bu sefer. Olan budur.
Yemin ederim.
<laughs> Vallahi odur.
Hayır.
<laughs>
Gel gel. Gel bir daha bir daha bir daha. Tamam.
Baba.
<laughs> Burada bak.
Babam bir kameraya bak Muhammed.
Kamera.
<laughs>
<laughs> Yok.
Gel baba.
Ben ama ben yapmadım ki.
Baba. İyi yaptın gel.
Yok vallahi hile yapmadık, buydu.
Gel.
Ali Muhammed.
Hayır hile yapmadık.
Gel.
Hayır hile yapmadık.
Gel.
Hayır hile yapmadık oğlum. Buldun sen bulamadın. Bitti. Evet.
Ben şöyle yapın.
Tamam.
Şöyle bak.
Ha, tamam. Oyunumuz bitti. Hadi ne diyorsun oğlum? Hayır bak.
Kanal, kanala abone olup kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Oraya bak oraya gözünü atar. Kes.
Arkadaşlar buna gelip bulabilir miyiz?
Casper gibi oldu adam baksana.
Kes bu nedir?
Sevimli, sevimli hayalet Casper.
Evet abi.
He arı.
Evet.
Ve ben arkadaşlar
Ay.
Arkadaşlar bu tarz videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri
siz kanalıma abone olup açmayı
Bildirimleri açmayı
açıp like atmayı
unutmayın.
unutmayalım.
unutmuyoruz.
Like'ları.
E yanlış yaptım.
Kendinize bakın. Allah'a
Yanlış.
Emanet olun.
emanet olun.
E ben
Görüşürüz.
Hoşça kalın oğlum.
hoş kal, hoşça kal, hoşça kal.
Hoşça kalın. Hadi.
E ben bunu yaptım.